Benim yaşadığım yerde çocuklar genelde Noel arifesinde mahalledeki diğer çocuklarla toplanır ve çatapat patlatırdı. Bu olay da benim çocuk olduğum bir zamanda yaşandı. Mahalledeki çocuklarla babalarımızın verdiği harçlıkları bir araya getirip gizlice çatapat alırdık. Aslında bizim bölgede çatapat satmak yasaktı ama yine de gizlice satanlar vardı, biz de onlardan alırdık. O Noel arifesinde çatapatlarımızı alıp mahalleye indik ve patlatmaya başladık. Yaklaşık bir saat boyunca mahalleyi turlayıp çatapatları yakıp sağa sola fırlattık ama bir süre sonra sıkılmaya başladık. Çocuklardan biri, "Hadi birinin bahçesine çatapat atalım," dedi. Bizim burada insanlar evlerini yüksek taş duvarlarla çevirir ve bahçelerine sadece kapıdan girilebilir, kapıyı da her zaman kapalı tutarlar. Yani bahçeye çatapat atabilmek için duvarın üzerinden fırlatmamız gerekiyordu. Bu hem tehlikeli hem de eğlenceli görünüyordu. Tehlikeliydi çünkü attığımız çatapat birinin arabasının üzerine, bir çocuğun ya da birinin kafasına düşebilir, zarar verebilirdi. Eğlenceliydi çünkü diğer tarafta ne olduğunu bilemeyecektik. Çatapatı atıp hemen kaçıp saklanacaktık. Ben pek yanaşmasam da diğer çocuklar için bu harika bir eğlence fırsatı gibi göründü ve yapmaya başladılar. Benim çatapatım kalmadığı için onları sadece izledim. Evlerin etrafında dolanmaya başladık. Daha alçak duvarlı evleri arıyorduk. Bulduğumuzda çatapatı yakıp bahçeye fırlatıyorduk. İlk bulduğumuz evin duvarı alçaktı. Bir tane yaktık, attık ve saklandık. Kimse çıkmadı. Sanırım daha fazla heyecan arıyorduk çünkü bu bize yetmedi ve bir sonraki eve gittik. Bu evin duvarından biraz yukarıda bir pencere görünüyordu. Pencereden ışık gelmiyordu. Bir çatapat yaktık, bahçeye attık ve yine saklandık. Bu sefer 2-3 dakika sonra evin ışığı yandı ama kimse dışarı çıkmadı. Gecenin ilginçleşmeye başladığını düşündük ve gülmeye başladık. Sonraki eve geçtik, duvarın üzerinden bir çatapat daha fırlattık ve saklandık. Tam saklanıyorduk ki kapı açıldı. Biri dışarı çıkıp bize bağırarak küfretti. Gülüp kaçtık. Nihayet aradığımız heyecanı bulmuştuk. Bu gerçekten eğlenceliydi. Bir sonraki eve gittik. Bu evin duvarı daha yüksekti ve ev iki katlıydı. İkinci katta biri olursa bizi kolayca görebilirdi. Ev yüksek olduğu halde alt katın ışıkları yanıyordu ama üst katın ışıkları kapalıydı. Arkadaşlarımdan biri gidip bir çatapat yaktı, sonra duvarın üzerinden attı.
Biz çoktan sokaktaki büyük bir beton direğin arkasına çökmüştük. Çünkü geçen sefer saklanmadığımız için biri bizi yakalamıştı. Çatapatı atan arkadaş hemen yanımıza koştu. Ama hiçbir şey olmadı. Kimse dışarı çıkmadı. Bu durum arkadaşı biraz sinirlendirdi. Alt katın ışıkları yanıyorsa neden kimse yoktu? Sinirlenip daha fazla çatapat hazırlamaya başladı. O sırada ben yukarı, evin ikinci katına bakıyordum ve perdenin hareket ettiğini gördüm. Hemen arkadaşlara geri gelmelerini ve saklanmalarını söyledim. Bana korkak deyip devam ettiler. Bir tane daha yaktılar, bahçeye attılar ve hemen yanımıza geldiler. Kapıya dikkatlice bakmaya başladık. Derken kapı açıldı ve kel, uzun bir adam dışarı çıktı. Yüzü karanlıktı. Elinde bir şey tutuyordu. Sokak lambaları yanıyor olmasına rağmen ne tuttuğunu tam seçemedik. Sonra iki tane korkunç patlama sesi duyduk. Kulaklarımızı kapattık ve birbirimize şaşkın gözlerle baktık. O kadar korkmuştum ki sesimin titrediğini fark etmeden "Şimdi ne yapacağız?" diye fısıldadım. Arkadaşım omuz silkti. O da bilmiyordu. O anda kel adamın bağırdığını duyduk. "Neredesiniz lan it oğlu itler? Bütün gece benim bahçeme çatapat attınız. Şimdi gelin bakalım, beyninizin ortasından vuracağım sizi." O an hissettiğimiz çaresizliği tarif etmem imkansız. Adam resmen elindeki silahla bizi tehdit ediyordu. Koşamıyorduk. Saklandığımız beton direkt tam evin karşısındaydı ve bizi görse direkt vururdu. Tam o anda bir mucize oldu. Uzakta bir polis arabası belirdi. Hemen arkadaşlara işaret ettim. Onlar da döndü baktı. Çocuklardan biri, "Araba yaklaşınca kaçarız," dedi. Ama başka bir şey oldu. Kel adam polis arabasını görür görmez hemen içeri girip kapıyı kapattı. Şaşkın şaşkın birbirimize baktık ama yine de yerimizden kıpırdamadık. Polis arabası yaklaştığında beton direğin arkasından fırlayıp evlerimize doğru olabildiğince hızlı koştuk. Bu olayı ailemize asla anlatmadık. Anlatsak bir ton ceza alırdık, en kötüsü de harçlıklarımız kesilirdi. O çocuklarla pek görüşmüyorum artık. Ama bazen o adamın polisi görünce neden içeri kaçtığını düşünüyorum. Bununla ilgili farklı düşüncelerim var ama emin değilim. Eğer bir fikriniz varsa paylaşırsanız sevinirim.
25 yaşında bir kadınım ve 18 yaşımdan beri tek başıma yaşıyorum. Açıkçası ayrı yaşasam da ailemin evi arabayla sadece 15 ila 20 dakikalık mesafede. Genelde arabamla onları ziyaret ederim. Geçen Noel arifesinde bazı akrabalarımızla birlikte ailemin evinde toplandık. O dönemde arabamda bir sorun vardı. Bu yüzden taksiyle gittim. Yemek yedik, sohbet ettik ve gerçekten güzel bir akşam geçirdik. Saat 11 civarında artık gitme zamanının geldiğini düşündüm. Hava değişiyordu ve kar yağışı giderek şiddetleniyordu. Daha fazla beklersem taksi bulamayacağımdan endişelendim. Herkese veda ettim ve bir taksi çağırdım. Taksi hızlı bir şekilde geldi, ön koltuğa oturdum ve evime doğru yola çıktık. Şoför yaşlı bir adamdı. Bir iki dakika içinde sohbete başladı. Hava durumu ve diğer sıradan konular hakkında konuştuk, hatta sohbetten keyif bile aldım. Birlikte güldük bile. Bir an için düşündüm ki, vay, bu yaşadığım en güzel Noel akşamlarından biri olacak gibi görünüyor. Ama neler olacağını bilmiyordum. Bir süre sonra şoförün soruları daha kişisel hale gelmeye başladı. Tek mi yaşıyorsun? Erkek arkadaşın var mı? Olgun birine benziyorsun. Muhtemelen kendi yaşındakilerle pek anlaşamıyorsundur, değil mi? Bu sorular beni rahatsız etti. Ama nedense dürüstçe cevap verdim. Tek yaşadığımı ve hayatımda kimse olmadığını söyledim. Bunu söylediğim anda başını salladı ve sonraki kırmızı ışıkta kafasını çevirip bana dik dik baktı. Direkt olarak yüzüme bakmıyordum ama bakışlarını hissedebiliyordum. O an bu kadar kişisel bilgi verdiğim için pişman oldum. Yüzümü pencereye çevirdim, dışarıdaki yağan kara bakıyormuş gibi yaparak ilgimi başka yöne çektim. Araba tekrar hareket ettiğinde iç çekerek, "Bir başka Noel arifesi daha evde tek başıma geçecek," dedi. Ona baktım ve tam o sırada bana dönüp gözlerimin içine bakarak, "Keşke bu gece bana eşlik edecek birisi olsaydı," diye ekledi. Gülümseyip tekrar yola döndü. O an onu gerçekten dikkatlice inceledim. İlk başta sandığım kadar yaşlı olmadığını fark ettim. Muhtemelen 45'ten büyük değildi. Yüzü ilk fark ettiğim kadar kırışık değildi ve saçındaki beyazlar da azdı. Loş ışık ve kendi gerginliğim onu daha yaşlı göstermiş olmalıydı. Bu noktada gerçekten rahatsız olmaya başladım.
Nasıl belli etsem de ortamı daha kötü bir hale getirmesem diye düşündüm. Ama ne yapabilirdim ki? Henüz doğrudan uygunsuz bir şey söylememişti. Sadece belirsiz imalar ve huzursuz edici bakışlar. Bu yüzden sessiz kaldım, başımı eğdim ve içimden bir an önce eve varmayı diledim. Sonra tekrar konuştu. "Hey, neden bu kadar sessizsin? Bu gece benim evime gelmek ister misin?" Bunu söylerken vites kolundan elini çekip koluma dokundu. Bu benim için bardağı taşıran son damlaydı. Kolumu çektim ve ona açıkça ilgilenmediğimi, konuyu hemen kapatmasını söyledim. Yüzündeki gülümseme bir anda kayboldu. Hiçbir şey söylemeden aniden sola saptı. Oysa kullandığımız yol bu değildi. Panikledim. "Ne yapıyorsun?" diye sordum ama cevap vermedi. O anda titremeye başladım. Ne yapacağımı bilmiyordum. Birini aramak da mümkün değildi. Hemen yanımdaydı. Yaklaşık 2-3 dakika sonra karlı gecede parlakça yanan bir trafik lambası gördüm. İşte bu benim şansım diye düşündüm. Araba kırmızı ışıkta durur durmaz çantamı kaptığım gibi arabadan dışarı fırladım. "Hey, nereye gidiyorsun?" diye arkamdan bağırdı ama umursamadım. Bir benzin istasyonuna doğru koşmaya başladım ama doğrudan içeri girmek yerine bir yan sokağa saptım. Evim çok uzakta değildi. Bu yüzden koşarak gitmeye karar verdim. Korkudan deliye dönmüştüm. Tek düşündüğüm güvenli bir şekilde eve ulaşmaktı. Ama sokağa girer girmez olduğum yerde dona kaldım. Arabası apartmanımın önünde duruyordu. Aman tanrım, dedim kendi kendime. Beni bekliyor. Gözlerim dolmuş, kımıldayamaz haldeydim. Babamı aramak istedim ama gece vakti onları rahatsız etmek istemedim. Bunun yerine polisi aradım ve her şeyi anlattım. Polisi beklerken bir arabanın arkasına saklanıp ne yapacağımı düşündüm. Birkaç dakika sonra yine de babamı aramaya karar verdim. Endişelendi ve hemen geleceğini söyledi. Sonunda polis geldi. Şoför siren seslerini duyar duymaz hemen içeri kaçtı. Polislere tüm detayları, plakayı verdim. Onlar gittikten sonra bir taksi uygulamasından da şikayet ettim. Ama o gece evime gitmedim. Artık orada kalmaya korkuyordum çünkü artık nerede yaşadığımı biliyordu. Kısa süre sonra babam geldi ve yakın bir yerde buluştuk. Gecenin geri kalanını ailemin evinde geçirdim. Bu olay beni derinden sarstı ve şimdi Noel arifesi benim için çok farklı bir anlama sahip. O olaydan sonra o daireden taşındım. Neyse ki polis sonunda adamı yakaladı. Adam, kaçırma teşebbüsü ve tacizle suçlandı. Bir taksi şoförlüğü yapma lisansını da muhtemelen iptal ettiler. Geriye dönüp baktığımda ona bu kadar bilgi verdiğim için çok pişmanım.
Sanırım keyfimiz yerindeyken gardımızı fazla indiriyoruz. O gece tehlike olarak görmem gereken kişiyi neredeyse çok geç fark edecektim. Küçüklüğümden beri her Noel arifesini teyzemin evinde geçiririz. O, uzak bir bölgede yaşıyor ve geniş ailemizdeki en varlıklı kişidir. Her Noel'de bizi evine davet eder, hep birlikte dua eder, lezzetli yemeklerin tadını çıkarır ve harika bir akşam geçiririz. Evi iki katlı bir villa ve tatil sezonunda içini dışını muhteşem bir şekilde süsler. Daha önce de belirttiğim gibi teyze evinin etrafında başka ev yoktur. Çevresi tamamen ormanla kaplıdır. Kar yağdığında her yer beyaza bürünür ve ortaya harika bir manzara çıkar. Ev bir tepenin üzerinde olduğu için burada kar daha yoğun olur. Bazen diz boyuna kadar birikir. Bu olayın yaşandığı yıl yine teyze bizi davet etmişti. Her zamanki gibi ev olağanüstü bir şekilde süslenmişti. Öğleden sonra vardık ve bütün akrabalarımız oradaydı. Herkesi selamladıktan sonra kuzenlerimin yanına gittim. Toplamda 7 kuzen vardık fakat 2 kuzenimiz 20'li yaşlardaydı. Bu yüzden onlarla pek konuşmazdık. Kaba olduklarından değil, artık aramızda fazla ortak nokta kalmadığından. Onlar yetişkindi, biz ise hala çocuktuk. Yine de bu iki büyük kuzen her zaman nazik ve düşünceli olmuşlardır. Onları çok severim ve hep iyilikleri için dua ederim. Geriye kalan 5 kuzen, ben de dahil, hepimiz 10 ila 13 yaşlarındaydık ve birlikte oynamaya bayılırdık. Kolaylık olsun diye onları A, B, C ve D olarak adlandıracağım. Her ne kadar ara sıra telefonla konuşsak da Noel zamanı bir araya geldiğimizde neler yaptığımızı uzun uzun paylaşırdık. O gün öğle yemeğinden sonra biraz sohbet ettik ve ardından dışarı çıkıp karda oynamaya karar verdik. Kar yine diz boyundaydı ve benim yaşadığım yerde nadiren kar yağdığı için bu benim için büyük bir keyifti. Evin önünde kartopu savaşı başlattık. Annem pencereden bizi gördü, el sallayıp gözünün önünden ayrılmamamızı söyledi. O gider gitmez, kuzen A bana yaklaşıp ormanda oynamayı önerdi. Ben her zaman uslu bir çocuk olmuşumdur ama kuzenlerimle birlikteyken her türlü yaramazlığa hazırım.
Bu yüzden kabul ettim. Diğerleri de peşimizden geldi. O sırada hava kararmaya başlamıştı ama pek umursamadık. Ormana doğru yürümeye başladık. En küçük ve en çekingen olan kuzen D, sadece 5 dakika sonra korkmaya başladı ve durmamızı söyledi. Açıkçası ben de biraz huzursuz olmaya başlamıştım. Eve doğru baktığımızda zar zor ışıklarını görebiliyorduk. D'ye katıldım ve olduğumuz yerde kalıp orada oynamayı önerdim. Ama bu sefer kuzen B saklambaç oynamayı teklif etti. Kartopu savaşı sıkıcı olmaya başlamıştı. Hepimiz kabul ettik. Karlı ortamda oynamak harikaydı. C gözlerini kapatıp saymaya başladı. Biz de saklanacak yerler aramaya koyulduk. Diğer kuzenler gayet iyi saklanma yerleri buldular. Ama ben son anda küçük bir çalının arkasında kaldım. Pek iyi bir seçim olmadığını biliyordum ama fikrimi değiştirmek için çok geçti. Daha yeni çömelmiştim ki bir el aniden arkamdan ağzımı kapattı. Donup kaldım, panikledim. İkinci bir el belimi kavrayıp beni yerden kaldırdı. Başta bir akrabamın şaka yaptığını sandım. Hiçbir şey demedim, hatta gülmeye başladım. Ama ağzımı kapatan el yüzünden gülüşüm boğuk bir ses olarak çıktı. Beni taşıyan kişi bilmediğim bir yöne doğru ilerlemeye başladı. O anda daha önce hiç duymadığım yabancı bir koku fark ettim. Aileme ait bir koku değildi. Göğsüm sıkıştı, içimi bir korku kapladı. Ya bu bir şaka değilse? Ya tanımadığım biri ise? Kafamı çevirip kim olduğuna bakmaya çalıştım. Sonunda yüzünü gördüğümde dehşet içinde dona kaldım. Beni tutan kişi bir yabancıydı. Ağzımı kapatmış, beni nereye götürdüğü belli olmadan sürüklüyordu. O an aklım karmakarışık oldu. Bu gerçek mi? Kafamı tekrar kaldırdım ve yüzüne daha dikkatlice baktım. Yüzünde iğrenç bir sırıtış vardı. O anda gerçeği anladım. Bu bir şaka değildi. Gerçekten kaçırılıyordum ve en kötüsü etrafta kimse yoktu. Hızlı düşünmeliydim. Ne yapabilirdim? Ağzımı kapatan elini sallayarak çıkarmaya çalıştım. Ama eli o kadar büyüktü ki neredeyse yüzümü tamamen kaplıyordu. Gözlerim yaşlarla dolmaya başlamıştı. Tamamen çaresiz hissediyordum. Ama sonra fark ettim ki adam beni sadece belimden tutuyordu. Yani bacaklarım serbestti. Bütün gücümle tekmelemeye başladım. Adam, "Kıpırdama, yoksa daha kötü olur," diye tısladı. Durmadım. Tekme atmaya devam ettim. Sonunda beni yere bırakıp acıyla kıvranmaya başladı.
Groin bölgesini tutuyor ve bağırıyordu. Sanırım oraya sağlam bir tekme atmıştım. Bir saniye bile kaybetmeden geldiğimiz yöne doğru koşmaya başladım. Farkında bile olmadan gözyaşları yanaklarımdan süzülüyordu. Koşarken sürekli "Yardım edin" diye bağırıyordum. Ağlayarak, bağırarak, koşarak ormanın içinde ilerliyordum. Sonunda iki büyük kuzenimin bana doğru koştuğunu gördüm. Onlara ulaşır ulaşmaz düşünmeden kollarına atıldım. Sıkıca sarıldılar, yüzleri korkuyla doluydu. Beni sakinleştirmeye çalıştılar. Çok geçmeden diğer dört kuzen de yanımıza geldi. Bir süre ormanda sessizce durduk, şok içindeydik. Sonra olan biteni anlattım. Kuzenlerimin yüzleri bembeyaz kesilmiş, gözleri korkuyla açılmıştı. Büyük kuzenlerimden biri, kaçırılmaya çalışıldığım sırada kuzen A'nın her şeyi gördüğünü ama korkudan ne yapacağını bilemediğini anlattı. Sonunda iki büyük kuzeni çağırmaya karar vermiş. Bu sırada küçük kuzenler ormanda kaldı ve gerektiğinde takip etmeleri için gittiğimiz yeri işaretlemeye çalıştılar. İki büyük kuzen hemen peşimizden koşmaya başlamış. Bütün bunlar 5 dakika içinde olup bitmiş. İnanabiliyor musunuz? Şükür ki büyük kuzenlerim hem atletikti hem de müthiş hızlı koşuyorlardı. Eminim ki ben kaçmayı başaramasaydım bile beni kurtarmayı başaracaklardı. Eve dönüp olan biteni yetişkinlere anlattık. Dehşete düştüler ve hemen polisi aradılar. Yaklaşık bir saat sonra polis geldi. O sırada hava tamamen kararmış ve yağan kar izlerin çoğunu örtmüştü. Adamı tarif ettim. Uzun boylu, bere takan, sakallı biri. Polis not aldı ve ormanda arama yaptı ama bir şey bulamadılar. Bu olay hepimiz için bir uyarı niteliğinde oldu. O gece boyunca evden dışarı adımımı atmadım. Sonraki yıllarda yalnızca evin önünde oynadık. Her zaman ebeveynlerimizin görebileceği yerlerde.